Kamu emekçilerinin yaşadığı sorunlar nelerdir? Size bu sorunlarla ilgili genellikle en çok hangi sorunlar daha çok sık geliyor veya geliyor mu?
Evet, e, öncelikle merhabalar. E, bütün izleyicilerimizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizleri de konuk ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz kamu emekçilerinin elbette sendika olarak onların e, özlük, ekonomik, demokratik, siyasal, sosyal hakların gelişmesi yönünde bir e, mücadele yürütüyoruz. Bunlarda en önemli olan iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayan sekizinci dönem toplu sözleşme sürecine dair Türkiye'nin dört ayrı bölgesinde faaliyet yürütüyoruz.
Bu bölgeler hangi bölgeler?
Bu bölgeler, birinci bölgemiz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ekibimiz, heyetimiz iki gün Van'da çalışmalarını tamamladıktan sonra şu an Diyarbakır'da. Bugün bizim Trabzon'da yürüttüğümüz benzer faaliyetleri arkadaşlarımız Diyarbakır'dan oradan Urfa'ya, Adıyaman'a, Hatay'a, Adana, Mersin, Mersin'de Ankara'ya, yani bir Ağustos'ta Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önünde kurulacak olan TİS masasına emekçilerin taleplerini taşıyacak. Hakeza ben bir heyetimizle birlikte Karadeniz bölgesindeyiz. Bu Karadeniz illerindeki çalışmamız bir Ağustos'a kadar sürecek. Yani biz de Karadeniz bölgesindeki il il gezerek, kurum iş yerlerini gezerek, belediyelerimizi gezerek, belediye emekçileriyle görüşerek onların taleplerini, önerilerini alternatif diye nitelendirdiğimiz TİS masasına çalışmaya özen gösteriyoruz. Yani kamu emekçileri gerçekten günümüz koşullarına baktığımızda Anadolu'nun küçük bir kasabasında kiraların on beş yirmi bin lira olduğu, büyük metropol kentlerde, varoşlarda dahi kiraların otuz beş kırk bin lirayla başladığı bir yerde kamu çalışanlarının yaşama, hayata tutunmaları oldukça zor görülüyor bu rakamlarla. Yani birçok örnek verebiliriz. Bugün kamuda devlete otuz yıl boyunca hizmet etmiş bir kamu çalışanının aldığı maaş yirmi sekiz ile otuz iki bin lira arası. Oysa KESK'e bağlı, konfederasyonumuza bağlı Büro Emekçileri Sendikamızın iki bin yirmi beş yılı Haziran ayına ait dört kişilik bir ailenin açlık sınırını otuz beş bin lira, yoksulluk sınırını seksen beş bin lira olarak kamuyla paylaştı. Ve kamu çalışanların ne yazık ki çalışıyorken yoksulluk sınırının yarısına tekabül eden ücretlerle yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyor ve emekli olduklarında ise açlık sınırının altında kalan rakamlarla yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyor. Bunlar bu ülkenin yurttaşları. Bakın bu ülkenin kaynakları çok uluslu şirketlere kaynak yok denilmiyor. Patronlara kaynak yok denilmiyor. iki bin yirmi üç yılı içerisinde büyük ölçekli işletme sahiplerinde, patronlarda alınmayan dört nokta iki trilyon vergi var. Bu, bu ülkenin emekçilerine verilmiş olsa bir öğretmenin maaşı bugün kırk dokuz bin lira değil doksan sekiz ile yüz bin lira arası olurdu. Bir emeklimizin maaşı yirmi sekiz ile otuz iki bin arası değil yetmiş seksen bin lira olurdu. S S K Bağkur emeklileri kırk beş bin lira maaş alırlardı. Ya da tersine binlerce okul, binlerce öğrenci yurdu yapılma imkanı vardı. Yani burada siyasal iktidar kendi siyasal ideolojik ihtiyaçları doğrultusunda bir Kamusal alan dizayn etmeye çalışıyor. Biz de emekçilerimizin ekonomik, özlük, demokratik haklarının gelişmesi yönünde bir faaliyet yürütüyoruz.
Sizce peki kamu işçilerinin maaşı ne kadar olmalı veya
Ya şimdi tabii ki ülkede sadece KESK'e bağlı B E S Ar-Ge birimi yok. Türk İş'in, Hak İş'in, DİSK'in, ENAG açıkladığı rakamlar var. Bu rakamlar birbirine yakın. Yani arada üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira gibi farklar var. Gerçekten TÜİK'in manipüle edilmiş rakamlarını bir tarafa bıraktığımızda hayatın gerçekliği ortada. Pazarın gerçekliğini biliyoruz. Marketlerin gerçekliğini biliyoruz. Eğitim giderlerinin gerçekliğini biliyoruz. Elektrik su faturalarımızı görüyoruz. Şimdi masaya iki bin yirmi dört yılındaki elektrik faturalarımızı ay ay dizelim. iki bin yirmi beş yılındaki gelen elektrik faturalarımızı yan yana dizdiğimizde işte enflasyon budur. beş lira iken elektrik faturası, örnek veriyorum, iki bin yirmi beş yılında olmuş yirmi beş lira. Yani beş kat artmış. Ama TÜİK diyor ki efendim ülkedeki enflasyon yüzde otuz nokta sıfır beş. Değil arkadaşlar. Gerçek enflasyon bu değil. Ama TÜİK rakamları üzerinde kamu emekçilerinin, kamu işçilerinin ekonomik hakları belirlendiği için referans olarak TÜİK rakamları alınıyor. TÜİK rakamları manipüle eden bir merkez, siyasi iktidarın talimatlarıyla iş ve işlem yürüten bir merkez olarak görüyoruz. Gerçek enflasyonun bu olmadığını biliyoruz. Sanırım TÜİK'ün marketlerde, bizim gittiğimiz marketlere gitmiyor ama gittiğim marketlerin de adresini kamuyla, halkla da paylaşmıyor. Burada rica ediyoruz. Şekeri nerede aldıklarını, peyniri, yoğurdu, sütü nerede aldıklarını, domatesi nerede aldıklarını, ekmeği hangi fırında aldıklarını kamuyla paylaşsınlar. Eğitim hizmetini hangi kurumlarda aldığını kamuyla paylaşsınlar. Şimdi böyle bir sorun varken hani kamu işçileri dediniz, biz kamu emekçileriyiz, devlet memuruyuz, ancak bu ülkede kamu, kamu işçileri de ciddi anlamda yoksulluk ve sefalet yaşadıkları bir dönem. Bakın Ocak'ta bağıtlanması gereken altı yüz bine yakın kamu işçisiyle ilgili toplu sözleşme süreci hala bağıtlanma. Önce kamu işçiler hükümetten yüzde on altı gibi bir zam oranı ile gidildi. Sonra revize ettiler, yüzde on altı, yüzde on yediye çıktılar. İşçi konfederasyonları grev üretimde gelen gücümüzü kullanarak greve gideceğiz dediklerinde dün ise yüzde yirmi dört olarak bu rakamları yeniden revize ettiler. Yani gerçek enflasyonu, TÜİK'ün bile rakamları bu ülkede enflasyonun yüzde otuz nokta sıfır beş olduğu bir dönemde işçilere gerçekten yüzde yirmi dört gibi bir rakam, yani hani birazcık kamu işçilerine, kamu emekçilerine ölümü gösterip sıtmaya razı etmek diyoruz biz buna. Lütfen ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanı katıldığı birçok televizyon programında dünyanın on altıncı en büyük ekonomisi olduğunu ifade ediyor. Bugün bu ülkede kamu işçileri, kamu emeklileri, kamu emekçileri ciddi anlamda bir yokluk, yoksulluk yaşıyor. Elbette bu yokluk ve yoksulluğu sadece kamu emekçileri yaşamıyor. Karadeniz bölgesindeyiz. Fındık Üreticilerimiz var. Çay üreticileri var. O burada o emekçi arkadaşlarımıza bu değerleri bize üretip topluma sunan bütün yurttaşlarımıza selam olsun. Fındık, fındık üreticisi arkadaşımız ürettiği fındığı değer fiyatına satabiliyor mu? Satamıyor. Çay üreticisi yurttaşlarımız yetiştirdiği çayı değer fiyatına satıyor mu? Satamıyor. Peki neden? Hayvan yetiştiricisi yetiştirdiği hayvanı değer fiyatına satıyor mu? Satamıyor. Köylü yurttaşlarımız traktörlerine mazot alamıyor, tarlalarını süremiyor. Mazot parası bulan ise ürettiği ürünü değer fiyatına satamıyor. Karpuzu tarlada çürüyor. Yani devlet bunların hepsinde el atmalı. Vatandaşın mal ve can güvenliğinde sorumlu olan devlettir. Ülkemizde sağlıklı bir tarım politikası olsa, bak dünyada bütün dünyanın bütün ülkelerinde gıda fiyatları düşerken gıda fiyatları yükselen tek ülke şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Dünyanın en verimli toprakları bu ülkede var. Ben Adana'da geliyorum. Topraklarımızda yılda üç defa ürün hasat ederiz. Ancak hasat ettiğimiz ürünleri pazarlamakta, değer fiyatına satmakta da ise ciddi anlamda sorun yaşıyoruz. Bir yandan kendi üyelerimizin var olan özlük ekonomik demokratik haklarıyla, diğer yandan toplumun bir bütünüyle birlikte toplumun sorunlarını da kendimize dert edinen bir örgüt. Dolayısıyla diyoruz ki biz bu toplumun aynı zamanda vicdanıyız, sesiyiz. Bulunduğumuz her ortamda sadece kamu çalışanların ekonomik özlük haklarını değil. Bakın iki bin yirmi üç verilerine göre YÖK'te aldığımız veriler bunlar. Barınma ve beslenme nedeniyle yaşadıkları ekonomik zorluklar nedeniyle iki bin yirmi üçte yedi yüz elli bin üniversite öğrencisi üniversitede ya kayıtlarını dondurmuş ya ilişkilerini keserek ailelerin yanına dönmek zorunda kalmış. Bunlar kimin çocukları? Bu ülkenin evlatları değil mi? Bizim çocuklarımız değil mi? Yani sen kendine yakın cemaate, tarikatlara, yandaşlara, müteahhitlere her türlü kaynak aktarırken öz evlatlarımıza, çocuklarımıza yurt sorunu çözemiyorsak elbette bunları burada dillendirmek, yüksek sesle ifade etmek benim görevlerim arasındadır. Dolayısıyla siyasal iktidarın bu konulara çözüm üretmesi bir aciliyet olarak önümüzde duran bir gerçeklik. Değerli arkadaşlar, bakın şurada bazı rakamlar. Son dönemdeki yıllık enflasyon yüzde otuz beş nokta sıfır beş, eğitimdeki enflasyon yüzde yetmiş üç nokta otuz üç, kira konut giderleri yüzde altmış beş nokta elli dört, gıda enflasyonu yüzde otuz. TÜİK kamu çalışanlarına devlet neyi verdi sevgili arkadaşlar? Temmuz ayı itibariyle maaşlarımızdaki artış yüzde on beş nokta elli yedi. on beş bin lira maaşı olan S S K Bağkur emeklisi bu zam oranları üzerinde alacağı yeni para miktarı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Gerçekten ülkemiz koşullarında Trabzon'da dünden beri iki gündür Trabzon'da yaşıyorum. Ya sırada mütevazi bir yerde bir yemek bile altı yüz lira olmuş. Yurttaşlar nasıl geçinecek? Bir öğün simit ekmek hesabı yapsan dahi bu parayla geçinmek mümkün değil. Hele hele çocukları üniversitede ve il dışında Okuyanlar. İşte hani demin ifade ettim ya, iki bin yirmi üç yılı içerisinde yedi yüz yirmi bin öğrencimiz üniversiteyle il, ilişkini kesip şeye dönmüş durumda. İşte biz bütün bu toplumun taleplerini bir Ağustos'ta Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önünde kuracağımız, kendimiz masa götüreceğiz. Şuna benzer bir masa alıp oraya koy-, kuracağız. Alanda, sahada, kamu emekçilerinde, emeklerde, işçilerde, çiftçilerin taleplerine sesi, sözü olmaya özen göstereceğiz. Açık ve şeffaf bir şekilde raporumuzu önümüze koyup şöyle ekranlara da göstererek diyeceğiz ki kamu emekçileri, bu ülkenin emekçileri, bu ülkenin işçileri, bu ülkenin çiftçileri, bu ülkenin işsizlerin talepleri bunlar. Bugün ataması yapılmayan arkadaşlar bir milyonun üzerinde öğretmen var. Bugün ülkemizin genelinde orta öğretim eğitim hizmeti veren özel okul sayısı kamusal hizmet veren eğitim sayısını geçmiş durumda. Devlet görevi vatandaşa güvenliğinde, sağlığında, eğitiminde tasarrufa gidilmez. Eğer bunların üçünde tasarrufa gidiliyorsa vay halimize. Ki tasarrufa gidildiğini biz bugün görüyoruz. Bakın sanırım on üç Mayıs iki bin yirmi dörtteydi. Yani geçen sene bir tasarruf paketi yayınladı. Neydi bu tasarruf paketi? üç yıl boyunca üç yüz milyar T L tasarruf etmeyi hedefleyen devlet okul öncesi, yıllardır okul öncesi öğrencilerimize bir ücretsiz öğün yemek veriliyor. Bunu kaldırdılar. İkincisi evden işine, iş yerine, iş yerinde eve giderken kullandıkları servis araçlarını kaldırdılar. Devletin elinde çok az sayıda lojman kaldı. O lojmanların fiyatlarını güncellediler. Yani fiyat artışına gidildi. Ya şimdi çocuklarımızın ev ekmeğinde yedikleri bir dilim ekmekten tasarruf yapılır mı sevgili arkadaşlar? Tasarruf yapılacaksa şatafattan tasarruf yapılır. Lüks araçlardan tasarruf yapılır. Devası binalarda görev ve sorumluluk almaktan tasarruf yapılır. Ama biz tasarrufu çocuklarımıza sunduğumuz bir öğün yemekten yaptık. Biraz önce ifade etmiştim, şimdi gene tekrarlıyorum. Bakın üç yıl boyunca çocuklarımızın ekmeğini kısarak, çalışan emekçi arkadaşlarımızın servis araçlarını ortadan kaldırarak üç yüz milyar lira tasarruf edenler ama dört nokta iki trilyonu zenginlerden ve patronlarda almadılar. Zenginler patronlara mı sahip çıkmak lazım, yoksa bu ülkenin emeklilerine mi sahip çıkmak lazım? Ya da çocuklarına mı sahip çıkmak lazım? Elbette biz emek örgütü olarak, bir sendika, konfederasyon olarak tarafımız emekçi kardeşlerimizdir, tarafımız çocuklarımızdır. Birazcık da bu TİSK masasından bahsedeyim. Şimdi bir Ağustos'ta kamu emekçileri adına yetkili konfederasyon, yetkili konfederasyon Türkiye'de Memur Sen'dir. Bu konfederasyonumuzun iki bin iki yılında Türkiye'nin genelinde kırk bin üyesi vardı. İktidarın güdümünde, gölgesinde, emrinde büyüyen bir konfederasyon ve bugün dünyanın hiçbir yerinde böyle bir büyüme şekli yok. Hormonlu bir konfederasyon. on dört yıldır bugüne kadar yedi tane toplu sözleşme imzaladı.
on dört yıl boyunca bizleri açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum etti. Bakın iki bin beş rakamlarına dokunulmamış olsaydı, Türk lirası döviz karşısında, dolar karşısında değer kaybı etmemiş olsaydı, alım gücü düşmemiş olsaydı, bugün bir öğretmen arkadaşımız, bir hizmetli, bir memur kardeşimiz, bir mühendis arkadaşımız bir aylık maaşıyla yirmi beş tane çeyrek altın alabilecek. Ama şu an altı nokta sekiz. Program bittiğinde belki bu şeye de düşmüş olabilir, daha alt bir seviyeye de düşmüş olabilir. Çünkü an ve an Türk lirası değer kaybederken an ve an dolar ve diğer temel gıda maddeleri artıyor. Artık ülkemizde yurttaşlarımız, insanlarımız temiz gıdaya, temiz suya erişmekte sorun yaşıyor. Nitelikli eğitim almakta sorun yaşıyor. Nitelikli sağlık hizmeti almakta sorun yaşıyor. Paran kadar eğitim, paran kadar sağlık. Oysa biz konfederasyon olarak kamusal, bilimsel, nitelikli, ulaşılabilir, parasız eğitim diyoruz, parasız sağlık diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik bir ülke. Laik bir ülkede elbette insanlarımız inançlarını sonuna kadar yaşasınlar. Kimsenin inancına, kimsenin etnik kimliğine hiçbirimizin söyleyecek tek bir cümle yok. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik ve sosyal bir devletidir. Cemaat ve tarikat devleti değildir. Ancak cemaat ve tarikatlara, özel okullara, patronlara kaynak bulanlar artık çocuklarımız için, yani derdi akademik eğitim olan bir anne baba yemiyor, içmiyor, çocuğun sağlıklı bir akademik eğitim alabilmesi için özel okulu tercih etmek zorunda kalıyor. TİS masası biz e, faaliyetlerimizi böyle sürdürerek devam edeceğiz. otuz bir e, Temmuz akşamına. otuz bir Temmuz akşamı bulunduğumuz yerde ise Ankara Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gideceğiz. Taleplerimizi masaya yatıracağız. Çünkü o masa bizlerin mücadele alanıdır. O masada bütün emekçilerin yaklaşık olarak iki buçuk milyon kamu emeklisinin ve üç buçuk milyon kamu çalışan alın terinin bulunduğu masadır. O masada farklı pazarlıkların dönmesine izin vermeyeceğiz. Elbette yapabilir. Güçleri bizi aşar. Bunu itiraf ediyorum. Biz de onları dönüp halkımıza, emekçilere, emekli arkadaşlarımıza, çiftçimize, köylümüze, esnafımıza şikayet edeceğiz. Onların sesi olmaya özen göstereceğiz.
Peki bu masada genel ele alacağınız başlıklar nelerdir?
Yani bu masada genel anlamda alacağımız başlıklar tabii ki temel taleplerimiz çok açık ve net. Bunlardan biri grevli ve toplu sözleşmeli sendikal hak. Toplu sözleşme yapabiliyoruz ama, toplu iş sözleşmesi yapabiliyoruz ama grev hakkımız yok. Dolayısıyla grevin olmadığı bir toplu sözleşme masasında kamu çalışanların, emeklerin lehine bu masada hiçbir şey çıkmaz. İkinci temel talebimiz güvenceli iş, deli gelecek. Hatırlayın on beş Temmuz darbe girişimi sonrası elbette ben burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalayanlara sahip çıkacak değilim. Ama suçlu suçsuzu ayırt edecek hiçbir mekanizma kurulmadan ihbar üzerine ben işte Ahmet Hoca'yı sevmiyorum, Ahmet Hoca Ayşe'yi sevmiyor, Ahmet Hoca Ayşe'yi ihbar etti, Ayşe Mehmet'i ihbar etti. Hele hele farklı siyasal kimlikler taşıyanlar birbirlerini ihbar ederek yüz elli bin aşkın kamu çalışanı ihraç edildi. Yani kamu çalışanlar bir süreç yürütürsün, suçluyu suçsuz'u ayırt edecek bir mekanizma yürütürsün. Hukukta en temel hak savunma hakkıdır. Bu insanlara savunma hakkı vermeden bizim de dört bin iki yüz elli dokuz üyemiz ihraç edildi. Ben dört bin iki yüz, yüz elli bin insana kefil olamam. Çünkü üyemin hiçbir silah kullanmadı. Bir tek insanı yaralamadı. Bir tek şiddet olayına karşı karışmadı. Üyelerimiz sadece bu ülkenin bütün iklimini demokrasi egemen kılma faaliyeti yürütüyor ve insan onuruna yakışır bir ücret talep ediyor. Yani O H A L K H K'leriyle ihraç edilmiş KESK'li arkadaşlarımızın göreve dönmesini temel taleplerimiz arasında. Yine biraz önce aslında ifade etmiştim. Kamu emeklilerin maaşını oluşturan ek ödemeler, yan ödemeler, döner sermaye, ek ders ücretleri, bunların tamamı temel ücrete dahil edilip bunun üzerinde kamu çalışanlarına emekli olma olanağı sağlanmalıdır. Şimdi bir öğretmen örnek vereyim. otuz yıllık bir öğretmen, aynı zamanda şu kariyer basamakları sınavı nedeniyle şu an uzman öğretmenlik, baş öğretmen olarak da öğretmenlere ayrıştılar ama bir baş öğretmen, otuz yıllık bir öğretmen ortalama altmış bin lira maaş alıyor. Ama otuz yıllık ve altmış bin lira maaş alan öğretmenimiz bugün emekli olsa otuz bin lira maaş alıyor. Çünkü aldığı ek dersler, fazla mesailerin hiçbiri temel ücrete dahil edilmiyor. Ama vergi dilimine dahil ediliyor. Vergi dilimi derken aynı zamanda temel taleplerimizden bir tanesi de vergide adaletin sağlanması. Bugün bir ebenin, bir öğretmenin, bir mühendisin, bir imamın, bir avukatın devlete maaşıyla ödediği vergi, hani Ocak ayı itibariyle biz devlet memurlarında yüzde on beş oranında vergi kesilir. Bu artarak devam eder. yüzde otuza kadar çıkar. Tabii ki bizim maaşlarımızda el değmeden bu kesilen vergilerin dışında maaşımı aldım diyelim, geriye elli beş bin lira kaldı. elli beş bin lirayı harcarken harcadığım her kalemde devlete K D V, Ö T V, M T V adı altında vergi ödüyorum. Dolayısıyla maaşlarımızda yüzde kırk beş elli oranında vergi olarak tekrar bizden alınıyor. Eyvallah, alınsın. Ama bu ülkenin topraklarında milyar dolar kazanan sanayiciler, iş adamları, müteahhitler bir öğretmen kadar, bir imam kadar, bir polis memuru kadar devlete vergi vermediklerine de aynı zamanda tanıklık ediyoruz. Yine temel taleplerimizden bir tanesi dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı sendikalar yasasının revize edilmesi. Yani her sendika kendi üyesi adına bir toplu sözleşme süreci yürütebilmelidir. Artı toplu sözleşme süreçleri hep bizde sekizinci aya denk getirir. bir Ağustos günü masa kurulu. Kamu çalışanların tamamen izinde oldukları bir dönem, bir süreç. Dolayısıyla sekizinci ayda toplu sözleşme olmaz. Kamu emekçilerin şu en doğal haklarıdır. Evrensel bir haktır. Üretimde gelen gücünü kullanarak iktidarla masaya oturur. Devletle masaya oturur. Ancak bu arkadaşlarımız bugün kullanamıyor. Yine temel taleplerimizden bir tanesi mülakatın kaldırılması. Aslında iki bin yirmi dört milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın e, Cumhurbaşkanı mülakatı kaldıracağını ve bütün kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek göstergeyi vereceğini söyledi. Çocuklarımız sınava giriyor. doksan yüz gibi bir puan alıyor. Mülakattan nerelisin? Adanalıyım. Peki kendi ihtiyaçları üzerinde belirledik üç beş soru, çünkü referans da aldıklarını e, Adana'da gelen e, öğretmen arkadaşım ya da Trabzon'da giden hemşire arkadaşım ya da Diyarbakır'da gelen imam arkadaşım Referans gösteremediği için allemi cihan olsa altmış altında bir puan verilerek çocuklarımızın elenmelerine neden oluyorlar. Yine kurum içi görevde yükseltmelerde işte hangi sendikanın üyesisin? Ya şimdi bizim farklı kimliklerimiz, özlük haklarımızın belirlenmesine neden oluyorsa benim yaptığım iş üzerinde beni değerlendirmelisin. Benim siyasi kimliğim üzerinde, annemin nereli olduğunda, babamın kim olduğundan bağımsız değerlendirmek zorundasın. Ama ne yazık ki mülakatı kendi siyasal ideolojik ihtiyaçları üzerinde bir mülakata tabi tutuluyor. Bugün iktidar bileşeni bir parçası değilsen, oralara yakın değilsen, ODTÜ'yü de bitirsen, Boğaziçi'yi de bitirsen atanma şansın olmuyor. Başka bir e, talebimiz, hani sordunuz ya, evet. e, bir e, devlet memurunun maaşı ne olmalıdır? Evet. Açlık sınırı ortada. Yoksulluk sınırı ortada. Yoksulluk sınırı nedir? Haziran ayı için KESK'e bağlı B E S sendikamızın Ar-Ge birimi seksen beş bin lira olarak belirlemiş. Biz kamu çalışanları zengin olmak istemiyoruz. Yeteri kadar bu ülkenin kaynaklarında zengin olan, hak etmedikleri halde zengin olanlar var. Biz gene yoksul kalalım ama işte yoksul kalmak için de aç kalmayalım. En az, en düşük devlet memuru maaşı seksen beş bin lira olmalıdır. Varsa sorularınız cevaplandırayım, yoksa da
Trabzon'da genç işsizliğin yüksek olmasının sizce kamu istihdam politikalarını nasıl etkiliyor?
Türkiye büyüyor değil mi? Nüfusumuz artıyor. Daha çok hastaneye, daha çok doktora, daha çok mühendise, daha çok iktisatçı, işletmeci, daha çok basın emekçisi arkadaşlarımıza ihtiyaç duyuyoruz. Doğru mu? Doğru. Ama diyor ki bu tasarruf paketi kapsamında artık bundan sonra biz yeni devlet memuru, yeni öğretmen ataması gerçekleştirmeyeceğiz. Şu koşulda gerçek. Yaşamını yitiren öğretmen sayısı kadar öğretmen ataması yapacağız. Artı emekli olan kamu çalışanı sayısı kadar kamu çalışanı ataması yapacağız. Büyüyen bir ülkede eğer bu ihtiyaçlar karşılanmıyorsa herhangi bir yurttaşımız herhangi bir devlet hastanesine gittiğinde altı ay sonrasına M R çekmek için randevu alıyor. Ya acile gitmişsin altı ay sonrası. Peki neden? Yeteri sayıda teknik personel, yeteri sayıda sağlık görevlisi, yeteri sayıda doktor istihdam edilmediği için fiziki mekanların yetersizliği nedeniyle genç işsizlik artarak devam ediyor. Yani bunlar bizim çocuklarımız gibi, bizim gençlerimiz, bizim evlatlarımız. Yani dolayısıyla bu sorunu çözmek iktidarın birinci ve öncelikli görevidir. Bunu çözmediği takdirde e vallahi yapılan son kamuoyu araştırmalarında da artık birinci parti olma niteliğinde kaybettiğini görüyoruz. Halk, emek ve meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, siyasi partilerimizin çok önünde süreci daha sağlıklı takip edip yürüdüğünü görüyorum. Yani ya bu sorunu çözecekler ya da tarihin çöplüğünde yerlerini alacaklar.
Trabzon'da kamu emekçilerinin yaşadığı en büyük sorunlar nelerdir?
Trabzon'da da ve Türkiye'de de kamu emekçilerin yaşadığı sorunlar, aldıkları ücret normal bir yaşam sürdürmelerine yetmiyor. Üniversitede çocuğu okuyorsa hafta sonu köyde, tarlada ya da mesleğiyle ilgili ek iş yapmak zorunda bırakılıyor.
Ya biz insanız, bizim de dinlenmeye, tatil yapmaya ihtiyacımız var. Ben iki gündür Trabzon sokaklarında Trabzonlu'dan daha ziyade Arapları görüyorum. Elbette gelebilir. Paralarıyla gelip harcayıp gidiyorlar. Ama benim yurttaşım niye bu restoranlarda oturup yemek yemiyor da Araplar? Demek ki Araplar geçinebilecek ücret, tatil yapabilecek bir ücret devletlerinden alabiliyor ama Trabzonlu alamıyor, geçinemiyor. Çalışmak zorunda bırakılıyor. Yani hepimizin, bütün kamu emekçilerinin sorunları ortak. Trabzon'da da kira fiyatları yüksek, gıda fiyatları yüksek, otel fiyatları alabildiğine yüksek. Yani dolayısıyla bir devlet memurunun Trabzon'da gezmesi, günlük ritüeller arasında bir yerde eşi, ailesi, çocuklarıyla nezih bir yerde oturup yemek yeme hakkı değil midir? Ama ne yazık ki bizim yurttaşlarımız, bu ülkenin yurttaşları bu olanaklarda, bu imkanlarda yararlanamıyor.
Son olarak ne söylemek istersin?
Sendikal kimliklerimiz farklı olur. Varsın farklı olsun. İktidarın güdümünde büyümüş, üye sayısı çok etkisi olmayan sendikaların da üyesi. Varsın kalsınlar arkadaşlarımız orada. Aslında bir mahalle takımında hepimiz biliriz, şöyle bir örnek vereyim. Çocuklar oyun oynarken biri diğerine çelme taktığında, hata yaptığında, yanlış yaptığında hakem kırmızı kartı gösterir, der ki seni saf dışı, devre dışı bırak. Gelecek ilk oyunda oynamayacaksınız diye cezalandırır. Şimdi kamu emekçilerinin emeğini, alın terini TİS masasında pazarlayanlar hepimizin kafasında birer soru işareti olarak kalsın. Kamu emekçileri hala niçin Memur Sen'de üye olarak durur? Buyurun arkadaşlar, üyemiz olmadan gelin bu süreci birlikte yürütelim. Taleplerinizi TİS masasına taşımaya hazırız. Yeter ki bu ülkenin kimliğini taşıyan kamu emekçileri olarak insani ve haklı talepleriniz olsun. Bu talepleri sesi de oluruz, sözü de oluruz, birlikte davranma olanağımız da var. Herkes her şeyi birlikte yürütebilirken aynı gemideyiz, aynı hastanedeyiz, aynı okuldayız ama ne yazık ki zaman zaman bir araya gelişlerimiz dahi engelleniyor. Böl, parçala, yönet, bu oyunlara gelmeyelim diyor ve tekrardan sizin aracılığınızla bütün kamu emekçilerini örgütüm Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum.